Hanımefendi. Aha, beni arayan karı bu işte. Kızım öldün mü? Bir erkek yatıyor. Ferdi Tayfur havasında bir erkek. Allah! A** koyayım senin. Oğlum korkudan yanlış bastık ya. Salak. Üreten firmanın a**ına koyayım. Aha bastım sana. Bastım. YouTube'a içerik çıkartmam lazım. Yeter artık. Merhaba YouTube. The Experiment kırk dokuza hoş geldiniz. Bu Türk yapımı bir korku oyunu. Bu oyunda bir polisiz. Acil bir durum geliyor. dokuz yüz on bir acil durum hattından arıyorlar. Diyorlar ki evimde birisi var, bizi öldürecek. Aileyi yok edecek. Yetiş diyor. Ben de hemen görevim icabı koşarak gidiyorum. Ve bilin tek başımayım. Geçmiş olsun. Yeni oyun deyip başlıyoruz. Telefon çalıyor. Bu oyunu ikinciyi oynayacağım.
dokuz yüz on bir acil durumunuz nedir?
Yardım edin lütfen. Herkes ölü. Evimde bir şey var. Beni izliyor.
Aha.
Sakin olun hanımefendi, nerede olduğunuzu söyleyebilir misiniz?
Evimde.
Evinde
Ama ama bir şey var. O şey, o garip yaratık.
garip yaratık.
Siz yalnız mısınız? Evin içinde kimse var mı?
Kız sen bekar mısın? Acaba bekarlık baştan mı vurdu?
O var. O bozulmuş yaratık. Hepsini öldürdü. Beni de öldürecek.
Nasıl yani?
Tamam, sakin olun. Ekip hemen yolda. Kapıları kilitleyin, pencereleri kapatın. Nerede duruyorsunuz?
Üst katta tuvaletteyim. Lütfen hızlı olun.
Kendinizi güvende tutmaya çalışın.
Tamam.
Bizimle iletişimde kalın.
Tamam geleceğim geleceğim kız.
Beni gördü. Yanıma geliyor. Yardım edin.
Bir şey olmaz, kapıyı kilitle oğlum.
Hanımefendi, beni duyuyor musunuz?
Hanımefendi, hanımefendi.
Hanımefendi!
Hanımefendi G G.
Siktir.
Aha gitti, kadın gitti.
Ekip zamanında varamaz. Bu işi direkt ben halledeyim.
Başlayacak inşallah. Heh. Hadi lan.
Kapı açık. Burada bir gariplik var. Tetikte olsam iyi olur.
Tabi tabi. Eve girdik galiba anladığım kadarıyla. Ben yukarı çıkıp banyoyu kontrol edeceğim. Sesi açalım. Banyo nerede amına koyayım? Lan ne garip tablo bunlar ya. Kapıya gelip B'ye basıyorum. Aha. Hanımefendi. Aha. Beni arayan karı bu işte. Kızım öldün mü? Ölmüş. Şurada anahtar var. E, bu arada arkadaşlar bilgilendirme yapayım. Biraz bilmiş gibi olacak ama ben bu oyunu ikinci oynayacağım. Çünkü ilkinde çok piç oldu. Şimdi artık oynayacağımı düşünüyorum. Şimdi biz bir anahtar bulduk. Bedroom key. Bedroom yatak odası mıydı amına koyayım? Neresiydi ya?
Aynen burası. Anahtar kadının yanında olabilir. Açtık ya kapıyı canım. Password. Aha da şifre. Tamam, yatağı gösterdin. Burada anne baba yatak odası. Büyük ihtimalle biz burada olduk.
Niye vereyim annemin adını?
Kahvaltı için malzemeleri hazırlayın. Çocukların çantalarını kontrol edin. Kitap, defter, su şişesi. David için kahve yapın. Üst kattaki yatak odalarını havalandırın. Aha şifre elli yedi otuz dört. Tamam. Seni yazalım. E, elli yedi otuz dört. Enter. Selamünaleyküm. Burada da bir not vardı. Aklımı kaybediyorum. Önlem almam lazım. Tabii tabii tabii. Evet, burada da buraya da vana vardı. Bunun için ta Van'a gideceğiz. Evet, vana neredeydi amına koyayım? Anın. Işık yanıp sönüyor. Burasıydı aynı. Ah, siktir, anahtar lazım. Bu Sara'nın kartı. Bak burada da ceset var. Şşt, evlat. Evlat hadi kalk. Burada da bir şey vardı. İşte anne Williams. Ondan sonra kız var. Ondan sonra baba var David. Anne Sara bu arada. Williams soyadları amına koyayım. Şimdi biz koridora e, şeye Bodrum'a gireceğiz. Hayatımda hiç Bodrum'a gitmemiştim.
Bana ne amına koy?
Oğlum korktum lan. Sanırım akşam yemeği pek iyi geçmedi. Tabii altyazılar biraz geç geliyor olabilir. O yüzden çok sıkıntı yapmayın. Ee, aha burada anahtar var. Bu neyin anahtarıydı lan? Basement. Şeyin anahtarı mıydı yoksa? Bodrum'un anahtarı herhalde. Şuraya da bakalım. Burada bir erkek yatıyor. Ferdi Tayfur havasında bir erkek. Hem de sonu mutlu geçmemiş. Geçmiş olsun. Ne izliyordu acaba? Müge Anlı'ya sormak lazım, o bilir. Ya amına koyayım, oradan korksam bundan korksam ne iş bu? Bu neydi lan? Selamünaleyküm. Şurada bizim şifremiz var. Kart lazım.
Ee, bir adet bana kafası bulmam gerekiyordu benim. Aha burada. Gel lan. Kendimi bir an Granny'de gibi hissettim. Granny oyunu. Şimdi bunu yukarı götüreceğiz. Allah. Oğlum başka iki dakika bir ses efekti bulamadınız mı? Ne biçim ses efekti oğlum? Burası tuvaletti. Bura oda. Burası da değil, şurasıydı. Aa bunun burası da değil. Oğlum hangi odaydı ya? Ay amına koyayım. Gene odaları karıştırdık ya, değil mi? Bura tuvalet. Burayı açtık. Heh, burasıydı. Tamam. Evet, mavi anahtarımız burada. Şimdi şu mavi anahtarı bir aşağı park edelim. Sen burada bir dur birader. Bizim bir açmadığımız oda kaldı. Şu şeyleri iyi kafaya yazmam gerekiyor ya. Burası anne odası. Tamam. Şimdi burası tuvalet, banyo. Ne değişik inançlarınız var sizin ya. Şimdi burada da sigorta kutusu var. Sigorta bulacağız. İlk defa bir oyunu ikinciye oynuyor. Bu kadar emin oynuyorum. Ee, sigorta lazım. Neredeydi o sigorta ya? Sigorta. Burayı açmamız lazım değil mi? Heh. Top. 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 Şş. Top bug'a girdi amına koyayım. Tamam oğlum, tamam tamam. Ya oyun yapımcılar görüyorsunuz değil mi? Bak top bug'a girdi ha, ben bir şey yapmadım. Top yok oldu amına koyayım. İçimize kaçtı. Şurada bir not gördüm. Annem işin dili çok tuhaf davranmaya başladı diyor. Bayağı bir şeyler yazmış ama bizim İngilizce olmadığı için es geçeceğiz. Şurada bir yerde bizim... Heh. Aha. Bu kalem. İlk oynadığımda bu kalem deyip yere atmıştım. Sigortaymış meğerse. Ee, aha.
Amına koyayım, neresi açıldı lan? Canavarın yuvasını mı açtık, ne yaptık? Tamam, buradan anahtarı aldık. Bu çekmecelerde bir şeyim yoktu herhalde. Yine bir bakalım, ne olur ne olmaz. Ee, biz diğer anahtarı ne yaptıydık anasını satayım ya. Ay anasını be. Oğlum ikinci de oynasan gene karışık ya. Tamam, anahtarı aldık. Top buraya gelmiş. Diğer anahtar da buradaydı. Oyunu şimdi bug'a sokacağım işte. Ee, kart neredeydi lan? Bizim bir tane karta ihtiyacımız var değil mi? Kapıyı açmamız gerekecek. Kart nerede olabilir? Masanın üstündeydi. Bir sehpa ya da masa bulacağız. Allah. Sen değilsin zaten, seni biliyoruz. Bırak oğlum sen. O aşağıda mıydı yok da? Yok da. Yok, buranın kartı aşağıda değildi. Buranın kartı yukarıdaydı ya. Düşün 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 düşün. O arada şuraya da bakayım. Belki gözümden kaçar maçar. Yukarıda abi, yukarıda o kart. Gizli deney. Açtık diyor. Deney kırk dokuz. Proje özeti ve ilerleme raporu. Amaç Helix Gen Labs'in deneyi. Burada şöyle demek istiyorlar. İnsan dışı, ya bir insana insan dışı hareketler yüklüyorlar. Normal mesela atıyorum nasıl oluyor? Daha hızlı hareket ediyor. Daha sağlam. Daha mesela atıyorum zıplarken yükseklere zıplıyor. Amına koyayım işin içinden geçiyor. Diyor ki belirli ışık ve ses dalgalarının frekansına karşı hassasiyet gösterdiğini gerçekleştirecektir diyor. Güvenlik protokolü bu belgeyi Helix Lab tarafından gizli olarak sınıflandırmıştır. İskelet ileri düzeyde güç, aşırı hız ve dayanıklılık için geliştirilmiştir diyor. Ancak deney, deney sırasında bir ipnelik olmuş. Aha da kart burada.
Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Allah. Tamam. Şu anahtarı alıyoruz. Alamıyoruz. Şu anahtarı da alıyoruz. Hop. Bak canavar başladı. Hadi hayırlı olsun. Şimdi ilk önce burada bize diyor ki televizyon nasıl açılır? Biz pro olduğumuz için bunlara bakmayacağız. Buna koyayım, kaseti de elimize alacağız. Televizyonu açacağız. Bu zaten açıktı, özür dilerim. Play tuşuna basıyoruz. Ha, çalışıyormuş zaten amına koyayım. Şunları da alıyoruz. Şu anahtarı da alıyoruz. Oğlum bu televizyon nasıl çalışıyordu lan? Bir. İki. Canavar gel lan. Amına koyarım senin ha. Oğlum ben niye açamadım bu televizyonu ya? Gel bakayım yeğenim sen. Şimdi diyor ki ona bas, buna bas, kaseti tak, sonra şey yap diyor. E ben kaseti taktım diye düşünüyorum. Kaset nerede amına koyayım? Ha, siktir, kaseti seçmem lazımmış ya. Neyse şimdi başlayacak. İzliyoruz.
To eliminate Experiment forty-nine, use the Solaris and Exidium devices Devil.
Heh, başladı. Deney kırk dokuzu ortadan kaldırmak için diyor.
First, use the Solaris device to stun Experiment forty-nine.
Amına koyayım dur lan. Sersemletmek için diyor Solaris cihazını kullanın. Bir cihaz aldık masadan, onu kullanacağız.
This device emits an intense burst of light, temporarily neutralizing it.
Bu yoğun ışık patlaması yapıyor. Orada canavarın amına koyuyor. Geçici olarak tabii ki de, uzun süreli değil.
Next, attach the Exidium device to the creature's body.
Sonra Exodum cihazını diyor. Aha şu cihazı anahtarları bulacaksın.
Once the device reaches one hundred percent power, activate a high-frequency sound bomb.
Bir cihaz çıkacak diyor. O cihazı da canavara takacaksın. Ondan sonra bakacaksın diyor.
HelixGen Labs designed this technology to destroy the creature permanently.
Canavar diyor yara yiyecek diyor.
Follow the steps carefully and leave no detail overlooked.
Tamam. Şimdi biz şu anahtarları bir ilk önce... Gittin değil mi? Hadi görüşürüz. Şimdi ben şu cihazı elime alacağım. Amına koduğumun canavarı var burada.
Heh, çok sessizleştiyse bir şey olacak demektir. Ee, erkek erkek adamın odası neredeydi lan? Hayır, aşağıda. Aşağıdaki o tuvalete gideceğiz. Ha, siktir. Bir saat bulamadığım tuvalete gideceğim gene. Hadi hayırlı olsun. Aha. Selamünaleyküm. Çok dandik bir efekti ama olsun. Önemli olan canavarın canını yakmak. Şimdi burada biz tuvaleti bulacağız. Tuvalet nerede amına koyayım? Aha. Anahtarı da taktık. Aha, burada da bir sigorta. Son sigortamız. Gel lan. Şimdi üst kata hemen gitmemiz lazım canavar kalkmadan. Ha, amına koyayım kalktı. Gelme lan. Tövbeler gelsin. Nereye gitti lan? Ha, buradaymış. Al. Ee, şimdi ne yapıyorduk? Oğlum bu da yüzde yirmi altı ya. Canavar kalktı. Ee, heh. Burada ekstra bir şey var mı lan? Yok. Amına koyayım. Şunu anahtarı da alacağız. Ananı. Gelme lan, gelme amına koyayım, gelme. Siktir. Buradan da çıkış yok. Oğlum nerede koy boşluk? Ha, burası. Ananı sikeyim. Ya amına kodumun, ben inecektim oradan. Geliyor mu lan? Eşek sikerim belanı. yüzde elli sekiz bu da şarj olmamış. Oğlum ne yapacağım ben bunu ya? Oğlum inşallah şey yapmaz oyun ya. Ah, siktir. Al lan. Heh. Bu da bir acayip mekaniği var amına koyayım. Bu ne ya? Oğlum bu anahtar nasıl takılıyor? Heh. Gelsene oğlum. Oğlum bir. Heh. Şimdi belanı siktim seni.
Oğlum dua et, şarj yüzde doksan amına koyayım. Yoksa seni ben parçalamıştım. Neyse ben biraz kendimi göstereyim de. Neredesin lan? Ananı s- Ah! Amına kodumun çocuğu. Gel lan gel gel. Gel amına koyayım senin gel. E sana nasıl koyacağım ben şimdi makineyi? E makineyi nasıl yerleştireceğiz oğlum, kalkacak mı şimdi? Abi birader sikerim oyununuzu ya. E kalktı bu amına koyayım. Ya ben sana çip takacaktım, dur lan. Sanki yeniden doğdu. Ananı s- Ya amına kodumun bir dur dur dur, sana ben çip takacaktım ya. Senaryo gereği. Gel. Millet gider haç takar. Gel lan gel. Ha, al amına koyayım. Ananı s- Ya niye takılmıyorsun birader sen? Amına kodumun emekli gibi koşuyor bir de peşimden ya. Gelme lan gelme amına koyayım. Ay sikeyim şarjını ya. Oğlum niye böyle oldu bu? Çok mu hızlı geldik yoksa? Dayıcım biraz tur at. Bu yüzde otuz sekiz. elli oldu amına koyayım, otuz sekiz diyorum ama. Ananı. Piç bak terledim olduğum yerde, geleceksen gel amına koyacağım senin ha. Sikeceğim vereceğiniz cihazı da bir sikime yaramadı. Oğlum gelme lan buraya. Oğlum canavarı yerleştir diyor amına, bir şey yaramadı ya. Ulan video bir daha söyle bakayım.
To eliminate Experiment forty-nine, use the Solaris and Exidium devices Devil.
Ah siktir, altyazı da gitti şimdi. Hadi bu. İşin yok, altyazıyı bir de çöz.
First, use the Solaris device to stun Experiment forty-nine. This device emits an intense burst of light, temporarily neutralizing it.
Işık yok mu buranın? Işığı da yok amına. Hayır dur, zaten tüplü televizyonda zor görüyorum.
Next, attach the Exidium device to the creature's body.
Karnına yerleştir diyor.
Once the device reaches
Hmm. Ee, senin o zaman önden sana çakmam lazım ben şeyi. Gel lan gel. Gel.
Gel dayı gel. Gelsene oğlum, neredesin? Sesin var sen yoksun. Dayı gelsene amına koyayım. Gel lan. Allah. Amına koyayım senin. Oğlum korkudan yanlış bastık ya. Sikecek bu şimdi bizim belamızı. Neyse şarj etmesini bekleyeceğiz bunu. Siktir ya. <laughs> Çok kötü oldu ya. Korkudan yanlış yere bastım. Ulan dedim ki ikinciyi oynuyorum bak çözdüm. Hemen çözerim, hemen yaparım. Ulan yok ama gene uzun sürüyor, gene uzun sürüyor. Ulan yüzde otuz bu da var, ne kadar yavaş şarj ediyor ya. Yürüyünce mi hızlanıyor acaba? Bakayım. Harbiden ha. Sabit durunca. Yo gene aynı. Neyse biz en azından şey yapalım. Ulan bir de polis olarak geldik ya. Şuraya bak, kız ölmüş. Baba ölmüş, erkek kardeş ölmüş. Erkek çocuk kardeş işte ne kimse. Hayır gelme sakın ha, ben kapıyı açtım diye şey yapma. Ne garip bir geliş müziğim var ben, ne biçim yaratıksın ya. İyi, scroll tuşu bir işe yaradı. yüzde altmış. Hay amına koyacağım senin ya, hadi be. Şarj et de tekte çakayım şuna ya. Oğlum ne zıplamam var. Shift'e basarsın yavaş gider. Ne biçim şeysin ya. İnşallah yayın donmuyordur ya. Bu aralar internet de biraz G G de. Canavar. Canavar. Canavar neredesin? Oğlum çok yakın geliyor sesin. Canavar. Allah. Canavar. Çık babacım çık çık. Şimdi belanı senin çık. Oğlum o değil de bana senin saldırman gerekiyordu ki sana niye gitmiyorsun lan? Canavar. Canavar. Gelsene. Amına koy. Bu nedir ya? Yaratık kovalıyorum ya. Yaratık. Gel lan gel gel buradayım ben. Salak. Üreten firmanına koyayım. Aha bastım sana. Bastım.
Bak işine gelince ne güzel aydınlatman oluyor amına koyayım. Ulan bir saattir oynuyoruz. Kötü grafik veriyorsunuz. Gözlerim yandı. Amına koyayım, finale gelince on numara grafik veriyorsunuz. İşe bak ya. Evet, canavarı yakaladık. Çok şükür sonuna geldik. Bir defa mı doğayı görüyorum? Binsene arabaya. Ne oldu? Lanetin amına koyduk herhalde. Evet, the end. Bitti. Bir oyun da bitti. Evet sayın YouTube, sevgili YouTube. Evet sevgili YouTube, eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atmayı da unutmayınız. Yorumlarda da ufak noktada bir şey bırakırsanız sevinirim. Hoşunuza giderse yorum falan yazın, bir şeyler yazın. Abone değilseniz de beni ilk defa görüyorsanız bir abone de olun. Teşekkür ederim.